Yap şunu, yap şunu. Sadece yap şunu. Sadece hayallerinin hayal kalmasına izin verme. Hayallerinin hayal kalmasına izin verme. Dün yarın yaparım diyordun. Sadece yap artık. Sadece yap artık. Hayallerini gerçekleştir. Sadece yap şunu. Bazı insanlar başarıyı hayal eder. Neden uyanıp çabalamıyorsun? Hiçbir şey imkansız değil. Şunu anlamalısın. Biri bıraktığında durmayacaksın. Hayır, daha ne bekliyorsun? Yap şunu. Sadece yap şunu. Evet, yapabilirsin. Sadece yap. Ne kadar yorulursan yorul, vazgeçmeyi bırak. Vazgeçmeyi bırak.